Arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen dizi Yalı Çapkını setinden yepyeni kamera arkası paylaşımlar yayınlamaya devam ediyoruz. İşte arkadaşlar, Afra Saraçoğlu'nun bugünkü setten özel görüntüleri geldi. Tabii ben de hemen sizlere iletmek istedim. Eğer sizler de Mert Ramazan Demir'le ve Afra Saraçoğlu ile ilgili yepyeni haber ve bilgiler elde etmek istiyorsanız gözünüz kulağınız kanalımda olsun. Şimdilik ise benden bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Videoları beğenerek paylaşmayı ise unutmayın.